Merhabalar, ben Onur Usta. 33 yaşındayım. 4 yıldır Flokser'deyim. Dış ticaret yöneticisi pozisyonunda çalışmaktayım. Flokser yetkinlik anlamında bana birçok tecrübe kazandırdı. Daire işlemi izin belgesi takibi gibi, EPDK ile yazışmalar yapmak gibi önemli birçok yetkinlik kazandım burada. Bildiğiniz gibi SAP firması yakın zamanda S4 HANA sürümünü tanıttı ve biz Flokser olarak S4 HANA'ya geçen ilk firmalardanız. Ben de S4 HANA'ya geçişte dış ticaret modülünün kurulmasında aktif olarak rol aldım. Gençlere tavsiyem şu şekildedir. Kendilerini sürekli güncel tutsunlar. Tabii güncel tutmaktan kastım dünyada yaşanan gelişmelerin hepsini yakından takip etsinler ve çok çalışkan olmayı unutmasınlar.